Epic Gaming T R'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator iki bin on üç ile karşınızdayız. Oyunu bir deneyeceğiz. Ee, bir modum var. Bir değil hatta iki mod. Modumuz ee, normalde traktörü binince hemen çalışması gerek. Görüyorsunuz W'ye basınca Start Engine diyor. Y'ye bir kere basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Traktörümüz şu an çalıştı. Peki tamam. Arkadaşlar siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, oyunun sesi gelmiyor olabilir. Evet. Arkadaşlar öncelikle ee, pardon. Arkadaşlar bunu böyle inince bu halen ee, çalışmaya devam edecek. Bakın halen egzozundan duman çıkıyor. Bir daha Y'ye basınca, Y tuşuna basınca ee, istop ediyor motor. Bir e, para çekmeye gidelim bankadan. Orada F P S modunda oynayayım. Arkadaşlar Farming Simulator iki bin on beş çekmek isterdim. Maalesef bilgisayarım hata veriyor. Farming Simulator iki bin on beş kabul etmiyor. iki bin on üç kabul ediyor ama iki bin on beş neden kabul etmiyor bilmiyorum. Hop, açtık evet. Evet, farlarımızı da yaktık. Arkadaşlar Euro Truck videomda söylemiştim. Farming gibi videolar da çekeceğim. İsterseniz serinin devamını isterseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu oyun biraz eski e, eski olabilir. iki bin on beş çıktı. Hatta iki bin on altı bile çıkabilir. Evet, bura mağazamız. Mağaza derken traktör mağazası. İstop etti. Tamam. Burada bankamatiğimiz var. R tuşuna basarak borrow deyince para çekiyoruz buradan. Ee, gördüğünüz gibi elli altı bin. Buradan para çekiliyoruz.
Şu an yüz altmış bir bin, ee, yüz altmış bir bin, e, paramız oldu işte. Buradan istediğimiz, e, her şeyi alabiliriz. İsterseniz, e, ilk başta bunu satıp daha iyi bir biçer döver alabilirsiniz. Aa, benim param hiç yetmiyor değil mi? Hadi be. Bu ne içinmiş? Bakalım. Galiba bilmem ki bunlar ne için lan? Bu galiba normal bir biçer döver işini görüyor. Ama bu yok lan, bu mısır için. Ya o kadar para gitti lan. Boşuna sattık ya. Kötü oldu. P aslında buradan P tuşuna basarak, yani buraya gelmeden tarlanızı böyle P tuşuna basarak da gelebiliyorsunuz buraya. Evet, böyle bir sürü eski traktörümüz var. Şunun bir de şeyini alalım. Arkadaşlar en iyi biçer döver bu Deutz. O zaman şimdilik sadece hmm, Dorsi alalım. yirmi bir bin, yirmi dört bin bunu alalım. Şimdilik bize yetecek bu. Evet, traktörümüzü çalıştıralım. Arkadaşlar oyunun sesleri gelmiyorsa çok özür dilerim. Bilmiyorum, Euro Truck sesleri gelmemişti, o yüzden müzik koydum. Bunun sesi gelmezse buna da müzik koymak zorunda kalacağım. De buna müzik koymak biraz saçma olabilir. Bu sorunu çözene kadar müzik koyacağım. Şunu bir istop ettirelim. İçeride öğremizi de yine aynı şekilde çalıştırıyoruz. Ha, bu ara e, alet edevatlarımızı e, mesela biçer döverin ön kısmını yani göstereyim size. Mesela şöyle geldik, bak şu alttaki hizalayalım.
Şu, e, Q tuşuna bastığımız an e, aletimizi takıyor. V'ye basarak kaldırıp indiriyoruz. E, B ile çalıştırıyorduk değil mi? Evet. B ile çalıştırıyoruz. O ile e, aktarım yani. Buraya işte şöyle e, do, dorseye dorse diyorum. İşte yaklaşıp boşaltabiliyoruz. De bunun içinde hiçbir şey yok şu an. Arkadaşlar bu direkt eve sürmek istemiyorsanız haritadan Vehicle Selection'dan Reset ee, diyorsunuz buradan. Bunu mesela bunları ben şurada durmasını istemiyorum derseniz evinizi sıfırlayabilirsiniz. Yani mesela traktörü sıfırlamak istemiyorsunuz, buradan şu an e, traktör gitti. Traktör gitti derken traktör orada ama biçer döver şu an eve gitti. Evet, şu an sadece traktörümüz kaldı. Traktörümüzü de kullanalım. Bir de kultivatörümüzü biraz büyütelim. Kultivatör dediğim yedi buçuk. Tamam. Eski kultivatörümüzü satabiliriz. İnşallah bunu satmadık, aynen. Zaten bu çapaya ihtiyaç yok. Ee, bunu bayağı yüz elli beş bin alamayacağımız için hmm, sekiz metre, dokuz metre bu. Ama alabildiğimiz hangisi şu an? Bir barley, kanola, çim. Tamam, altmış iki bin bunu alabiliyoruz. Tabi bunlar için de traktör lazım. Ya, traktör ancak bu kra krameri alabiliyoruz. Evet. Diyerek aldığınız gibi buradan e, sıfırlayabilirsiniz. Display traktör. Buradan zaten üstüne getirdiğiniz zaman ee, bak şurada gözüküyor. Bunu, bunu sıfırlamak istemiyorsun. Buna tıklamayacaksın. Arkasında yine. Bakalım başka ne vardı? Hiçbir şey yok başka. Bir de traktörünüzün e, şaha kalkmasını istemiyorsunuz. Ağırlık almanız gerek traktörünüzün önüne. Sprey sprey var. Bunlar önemli değil bunları. Boş verin, <laughs> sallayın yani bunları. Ha, çim biçmek istiyorsunuz. Alın şundan küçük bir tane alın.
Hadi ha. Bundan alın biraz işte. Evet, bu da böyle bir şey. Garip. Bunlar evet arkadaşlar, bunlar çok lazım olacak şeyler. Ya bunlardan bolca bulunsun. Hani şimdi boşuna aldı demeyin. Yani bunlar ee, yeri gelince size çok işe yarayacak. Traktörünüzün arkasına bile takabilirsiniz bunu. Ben traktörümü sıfırladım az önce. Yok. Aa, traktörün dorsesini sıfırladım. Neyse, bir hepsini sıfırlayıp bir ee, evimize gidelim. Aldıklarımızı bir gözden geçirelim. Böyle de yapmak ömür yiyor zaten. Heh, sonunda bitti. Evet, aldıklarımızın hepsi gelmiş. Ama bunları çekmek için güçlü bir traktör gerek. Yani bunlar mesela bunlarla çekmeye çalışırsanız mesela bunun önüne ağırlık takılmıyor. Bir deneyelim. Evet, böyle olur. <laughs> Ya bunun için e, traktörünüzün güçlü olması gerek. Mesela bu çekebilir diye tahmin ediyorum. Ön taraftakini çalıştırmayı unuttum ya. Arkadaşlar şöyle geri geri geliyorsunuz. Aslında bunu geriye de takabiliyorsunuz. Hem geriye hem öne. Aynı zamanda iki tarafa takılıyor. Yani mesela şöyle olabilir. Şöyle gelirsiniz, aradan alırsınız böyle arka arka. Gelirsiniz, dönersiniz, alırsınız. Bu, bunu e, ücretsiz P C oyunu indirmek isterseniz e, web sitesi var. Ocean of Games tercih ediyorum. Farming'i oradan indirdim. Bilgisayarı kaldıracak olanlar iki bin on beş bile indirebilir. İşte bu ağırlık. Tut şunu ya.
Arkadaşlar tutamıyor neden. Bu da görev. O az önceki gelen görev. İsterseniz görev de kabul edebilirsiniz. Sonunda. Şükür. Ee, arkadaşlar X'e basarak aç açıyorsunuz. B'ye basarak da ee, çalıştırıyorsunuz. Aa, bunu sıfırlamayı unutmuşuz. Evet. Şunu stop edelim. Önce tarlamızı biç, biçsek mi ya da videonun sonuna mı gelsek? Bu e, sadece tanıtmak için bir videoydu. Ya farming'i şu an tanıttım gibi. Aslında bu bölüm bir olsun. Seri yapabilirim. İlk bölümler heyecanlı geçmez. Arkadaşlar beğenilerinizde seri olup olmayacağı karar verilir. Videoyu yavaştan bitirelim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yani bu çok önemli. Like'tan yani bir şey kazanmıyorum ben. Motivasyon ediyorsunuz beni. Yani daha çok video çekesim geliyor. Böyle izleniyor ya. Evet, şöyle geliyoruz. Arkadaşlar bir de farming'de iş, işçi tutmaya işçi tutma olayı var. Böyle siz bırakıyorsunuz. H tuşuna basıyorsunuz. Ve o şu an ee, inelim. O şu an aa ne oldu? Allah Allah, az önce ne olduğunu anlayamadım. Beni lan. Neyse. Aa, sen böyle mi işçisin? Dur lan, ben bile daha güzel yaparım be. Ama ayarlayasın diye verdim.
Evet, bu iş böyle yapılır. Arkadaşlar bir tuşuna basınca otomatik gidiyor. Kendi hızını ayarlıyor, görüyorsunuz. Ya W'ye basınca çok hızlı gittiği için biçmeyecektir. Şu an ayarlasın bu kendini. H'ye basıyorum ve işçi aktif oluyor. Evet. Ve işini kendi kendine yapıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.